Clouds are stirring up the sky. I was always in denial of what I saw right in front of me. And every time I'm so damn lost to what I loved and what I lost. But let's get lost in love tonight. Hear a second voice inside my head is telling me to stay the night again and hold on to the words we always said would be forever, forever. Wait another day to clear my thoughts, so jump into a love that won't be forgotten. Forever, forever, let's run away together. Let's run away together. Let's run away together.
Herkese merhaba dostlarım, ben Deniz Efendi, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere PES 21'de nasıl yüz yaması kurulacağını, yüz yamasını nasıl oyunda aktif ettireceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Bunun için Erling Haaland'ın yüzünü seçtim ve Erling Haaland'ın yüzünü nasıl oyuna ekleyeceğimizi, oyuna nasıl aktif ettireceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Videoya başlamadan önce sizden küçük bir isteğim var. Lütfen videoyu 2 saniyelik durdurup kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şimdi videoya başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kurulum aşamasında videonun altına 2 tane link paylaştım. Bu iki linki de indiriniz. 3 tane link paylaştım. 3 linki de indiriniz arkadaşlar. Erling Haaland, Face Template ve Shader 7.0.2 şeklinde. Bunları indiriniz arkadaşlar. Ondan sonra Shader'ımızı buraya ayıkla diyoruz. Ayıklandı arkadaşlar. Ondan sonra bunu yanlış yaptım. Ondan sonra Face Template'i buraya ayıkla diyoruz arkadaşlar. Sonra Shader'ımıza girip Live CPK var. Onun içerisine Face'i atıyoruz arkadaşlar. Sonra Erling Haaland'ı buraya ayıkla diyoruz. Şu iki tane dosya çıktı arkadaşlar. Şu ekleye tıklayıp şu Live CPK root yazan şeyi kopyalıyoruz arkadaşlar. Bunu da Shader'ımızın içerisindeki şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Tam şu aralığa bir enter yapıp bir enter daha yapıp yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bu kod olmadan bizim yüz yamamız çalışmaz. Sonra dosyayı kaydet diyoruz.
Ondan sonra ise arkadaşlar demin live CPK girdik ya, içerisine face attık. Onun içerisinde assets dosyası var, model dosyası var, characters var, face var, real var. Oraya arkadaşlar şu dosyayı buraya ekledik ya Erling Haaland'dan. Yapıştırıyoruz arkadaşlar ve yüz yamamız kurulmuş. Arkadaşlar yüz yamaları bu şekilde çok kolay şekilde kuruluyor. Arkadaşlar bunu size gösterdim. Şimdi son bir aşama kaldı. Eğer yüz yamamızın oyunda aktif olmasını istiyorsanız arkadaşlar şu Shader'dan oyuna girmemiz lazım arkadaşlar. Buna tıkladığımız zaman oyun açılıyor zaten. Burada oyuna girdiğimiz anda yüz yamamız aktif olacak arkadaşlar. Şimdi videoyu burada sonlandırıyorum. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalınız.